Aa, hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle tanışacağız. Ben yeni YouTube'dayım. Adım Defne. İkinci ismim Dilan. Soyadım Mert. Bu kardeşim Derin Asya Mert. Böyle ismi ve ikinci ismi falan. Sonra işte öyle. Bu, bu da üç tane kedim var ama ikisi orada, biri de burada. Çok tatlı.
Evet.
<clears throat> Biz Çorum'da yaşıyoruz. Annemin adı Dilara. İkinci ismi.
İstersen onu ben tanıtayım.
Ha evet, annem tanı.
Herkese merhaba. <laughs> Artık kızlarımın e, isteği üzerine YouTube kanalı açmaya ve video paylaşmaya karar verdik. Çünkü çok ısrar ediyorlardı. Onları kırmadım ve artık YouTube çekeceğiz. Ee, öyle. Adım Dilara. İki çocuk annesiyim. Ev hanımıyım.
<laughs> Evet öyle.
O şekilde.
Üç tanesini göstereyim. Biri bu. İkisi de uyuyor şu an.
Hı hı. Evet, yavrularımızı gösterelim.
Mırıl mırıl. Evet evet.
Biraz burası hmm, geçici bir süreliğine. Bu annelerimiz burada yatıyor. Bir örtümüz vardı, onu yıkadım. Ee, bunu geçici bir süreliğine serdim. İki yavrumuz orada. Birisini e, halamıza vereceğiz, sarı olanı.
Evet. Beyaz olan babam gö babam götürüyor.
Ee, beyaz olan babası ofise götürecek. Diğeri de evde kalacak. Bakın sen şuna.
Durun, rahat durmuyor ki bakın.
Merhaba. Adına daha karar veremedik.
Evet, veremedik.
Ee, büyük annelerinin adı Aura bu arada. O da çok güzel ve tatlı bir kedi.
Şuradaki büyük sarı olan bizim ya.
Gerçekten çok aşırı uslu bir kedi.
Bizim işte büyük.
Benim yani kedi fobim vardı. Onunla yendim, öyle söyleyeyim. Bu da Derin Asya Hanım. O bugün biraz hasta. Aslında çok enerjik ve eğlenceli bir çocuktur. Öyle.
Çok tatlı.
Gönder aşkım.
Tamam. Kendimizi tanıttık. Çok iyiydi.
Oo bebeğim, çok tatlısın.
Gerçekten çok tatlı.
Evet, şu an hala.
Ha. Bu çok tatlı ya Rabbim. Sen çok tatlısın. Bir öpüyorsun.
Adını ne koyacağız Defne bunun?
Anne. Arkadaşlar yoruma yazsın. Arkadaşlar adı ne olsun? Cinsi.
Ama şuna bakar mısınız?
Anne dur.
Oyuncak bebek gibi. Çok tatlı.
Anne durun. Arkadaşlar bunun cinsi kız. Bir kız ismi bulun yani. Orijinal bir şeyler bulun.
Evet, yorumlara yazabilirsiniz.
Evet. Böyle kız ismi bulun. Erkek değil. Bunun cins.
A ile başlaması gerekiyor. Annesinin adı Aura. A e, harfine duyarlı olduğu için biz o şekilde koyduk.
Evet. Ağla. Ağla bir şey koyun. A harfiyle bir şey bulun. Biz size yorumlarınızı okuyacağız.
<laughs> Sizi seviyoruz.
Beni neden buraya koyup gittin? Ben şimdi düşeceğim. Ay Defne, hiç beni düşünmüyorsun.
Canım yavrum benim.
<laughs> Minik kuş. Oo bebeğim, çok tatlıcın aşkım. Ya maşallah sana.
Anne çok tatlı ya.
Allah'ım ne güzel yaratmış seni. Maşallah.
Şimdi gör, çok tatlı bir kedidir.
Evet. Seni de çok seviyor belli suratından.
Senin Anne videoyu ben tutabilirim.
Suratı. Oo, benim çocuklarım ya. Şunun tatlılığına bakar mısınız ya? Oo, çok tatlı. Daha yirmi günlük filanlar. Ve çok tatlılar. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Yani o kadar güzel kokuyorlar ki. Ya size tarif edemem. Yani yavru kedisi olanlar zaten bilir. Çok tatlı kokuyorlar.
Arkadaşlar.
Evet.
Merhaba.
Defne sizinle e, tanışmak için çok heyecanlı. Yani o e, biraz onun ısrarıyla YouTube'a başladık ama her şey çok güzel olacak.
Anne. Anne, anne.